Kur'an kendi şakirtlerinin ruhuna öyle bir imbisat ve uluviyet verir ki doksan dokuz taneli tesbihe bedel, doksan dokuz Esma-i İlahiye'nin cilvelerini gösteren doksan dokuz alemlerin zerratını birer tesbih taneleri olarak şakirtlerinin ellerine verir. Evratlarınızı bununla okuyunuz der. İşte Kur'an'ın tilmizlerinden Şah-ı Geylani, Rufai, Şazeli rahmetullahi aleyh gibi şakirtleri virtlerini okudukları vakit dinle. Bak, ellerinde silsile-i zerratı, katarat adetlerini, mahlukatın adedi enfasını tutmuşlar. Onunla evratlarını okuyorlar. Cenab-ı Hakk'ı zikir ve tesbih ediyorlar. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucizane terbiyesine bak ki nasıl edna bir kederle ve küçük bir gam ile başı dönüp sersemleşen ve küçük bir mikroba mağlup olan bu küçük insan terbiyeyi Kur'an ile ne kadar teali ediyor ve ne derece letaifi imbisat eder ki koca dünya mevcudatını virdine tesbih olmakla kısa görüyor ve cenneti zikir ve virdine gaye olmakta az gördüğü halde Cenab-ı Hakk'ın edna bir mahlukunun üstünde büyük tutmuyor. Nihayet izzet içinde nihayet tevazu'u cem ediyor. Felsefe şakirtlerinin buna nispeten ne derece pest ve aşağı olduğunu kıyas edebilirsin.